Ne?
İçli, içli. İç.
İçli doğru cevap.
Erbap.
Erbap doğru cevap. Bastınız mı? Evet.
Bağlan.
Bağlantı doğru cevap. Ve göz rengi aynı olan ikizleri niteleyen söz dizisi Tek Yumurta doğru cevap.
Tek yumurta.
Hanımlar beyler, hafta finalinde ikinci yarışmacımız Tuğba Hanım masadaki yerini aldı. Tuğba Hanım merhaba.
Merhabalar efendim.
Necla Hanım biraz iyi iş çıkardı diyebiliriz.
Bakalım inşallah ben de kazanabilirim.
Siz de hiç fena yarışmacı değilsiniz. Neler olacağı hiç belli olmaz. Bir harf alabilirsiniz. O harfi alırsanız da 1 dakika 23 saniye arttırmanız gerekiyor Tuğba Hanım.
Peki.
Başka da vereceğim bir bilgi yok.
Teşekkür ederim.
Zaten sizin de işinize yarayacak bir bilgi miydi emin değilim. Çünkü siz de çatır çatır gidersiniz diye tahmin ediyorum.
İnşallah.
Başlayalım efendim.
Lütfen.
Hanımlar beyler, ilk kelimemiz geliyor. Cinsiyet kategorisinin söz konusu olduğu dillerde erkek cinsten sayılan anlamında kullanılan sıfat.
Eril.
Eril doğru cevap. İkinci dört harfli kelimemizin sorusuna bakalım. Ayırt, ayrım anlamlarında da kullanılan sözcük.
Ayrı.
Değil. Ayrım. Yani işte iki şey var, bir ayrım var.
Ara.
Yani bunların arasında bir fark doğru cevap.
Fark.
Beş harflere geçtik. Eski ama bilinen bir kelime geliyor. Buyursunlar. İlgi ve eğilim uyandıran, beğenilen, alımlı anlamlarında bir sıfat.
Cazip.
Cazip doğru cevap. Efendim beş harfli ikinci kelimemizin sorusu geliyor. Buyursunlar. Bakalım nasıl bir soru geliyor. Bir sırrı açığa vurmayan, ağzı sıkı anlamlarında bir sıfat.
Gizli.
Değil. Ağzı sıkı. Aa, o biraz nokta noktadır.
Bir örnek versin.
Sır saklayan. Böyle bir sır saklamaktan öte bazı şeyleri hiç söylemeyen. Her şeyi böyle kendine saklayan. Aa, bu çok Arapça kökenli.
Harf alayım.
Harf aldık. Bir tane alabiliyorduk. Onu da aldık.
İpucu.
İpucu nasıl, buna ne, nasıl ipucu vereyim? Asla ne çektiğini söylemez. O çok nokta noktadır. Böyle ya böyle birinden bir şey öğrenmeye çalışırsınız da hayatta söylemez ya.
Kötüm.
Değil.
Ketum.
Ketum doğru cevap.
1.23. Kalan süremiz 1.23. Bırakmanız gereken süre 1.23. Kalan süremiz de 1.23.
Tamam. Hadi bakalım inşallah.
2.46'dayız çünkü şu an. Yarısında bütün soruları bileceğiz. Hadi bismillah. Gelsin efendim 6 harfli ilk sorumuz. Aman kelimemizin sorusu. Diğer kuşların aksine şakımayan ancak çileyen ötücü bir kuş.
Bülbül.
Bülbül doğru cevap. 6 harfli bir başka sorumuz, aman kelimemizin sorusu geliyor. Böyle hece tekrarı gibi bir kelime. Gelsin bakalım. Mecazen bilgisizce ve gereksiz yere yapılan konuşma anlamında kullanılan söz. Nokta nokta yapma denir. Laf kalabalığı.
Lakırdı.
Değil değil. Böyle bir hece tekrarı gibi.
Peki. Boş konuşmak.
Değil. Hece tekrarı gibi tek kelime.
Örnek. İpucu.
<laughs> İşte gibi bir şey değil ama.
Boş boş.
Başka harflerle düşünün. Onu nasıl eskiden Ramazan'da böyle eskiden Ramazan'da dolaşanlara nokta noktacılar denirmiş.
Lakırdı.
Değil değil.
Davul zurna.
Günümüzde dedikodu anlamında da kullanılıyor. Süre de gidiyor. Durdurun isterseniz. Bilgisizce böyle gereksiz yere konuşma. Laf kalabalığı nasıl denebilir ya ona? Böyle oyundan yok o da değil. Nereden bulabiliriz?
Laf kalabalığı.
Laf kalabalığı.
Boş boş.
İşte boş boş gibi. Yani mesela
Aval aval.
sesli harf doğru. Onu söyleyeyim. Doğru ya.
Yok yok. Boş boş.
Onun gibi bir şey. Yok yok dediniz, onu böyle ters çevirin.
Koy koy.
İşte ha, baştaki harfi değiştirin.
Boy boy. Doy doy.
Devam.
Joy joy.
Devam.
Goy goy.
Goy goy doğru cevap. Yandık. Mahvolduk ya.
Çok zor ama bu. <laughs>
Vallahi 22 saniyede biz bu kadar soruyu nasıl bileceğiz?
Neyse. Dur bakalım.
Bilin bakalım nasıl bileceğiz. <laughs> Şimdi Tuğba Hanım. Şimdi 22 saniye süremiz kaldı.
Kaç sorumuz var?
2000 falan. <laughs> 8 sorumuz var.
8 sorumuz var. Peki.
8 sorumuz var. 2 saniye desek soru başına. Yani aynen.
2,5 saniye. Tak durdurmam lazım.
Soruyu sorarken durduracaksınız.
Okey. Okey. Bakalım inşallah.
Baktık çok bitiyor gibi orada ben durdurmaya başlayacağım, merak etmeyin.
Tamam. Okey.
Efendim 7 harfli soracağım şimdi. Bir besin grubu soruyorum. Gelsin efendim sorusu. Buğday, arpa, mısır, pirinç gibi hasat edilen ürünlerle tohumlarının genel adı.
Bakliyat.
Değil.
Tahıl.
Değil.
Tohumların genel adı.
Tahılın eş anlamlısı. Tahıl değil.
Buğday.
Tahıl 5 harfli, bu 7 harfli.
Ekin.
Değil.
Tahılın genel adı. Tohumların. Bakliyat, tahıl.
Değil. Nasıl bu şey var? Nokta nokta grubu denir. Marketlerde şey değil.
Tahıl, bakliyat.
Ya tahılın eş anlamlısı. Arapça kökenli.
Hububat.
Hububat doğru cevap. Allah'ım. Yandık ya. Bu tur bitmez sevgili izleyenler. Vallahi yani kalbi olanlar dil atlarını alsın.
Çok zor.
Öyle devam edelim. Yarışmanın ortasındayız. 3600 puanımız var. Şu kadar da ömrümüz var. Yani ben anlamadım. 1 dakika 42 saniye yazıyor ama bakmayın ona.
Evet, basacağız.
19 saniyemiz var.
Peki.
7 harfli ikinci kelimemizi soracağım efendim. Bir soru sözü. Gelsin sorusu, hızlı basacağız. Bir hüküm bildiren cümlenin sonunda kullanılan ve o cümlenin onaylanmasını isteyen bir soru ifadesi değil mi doğru cevap?
Değil mi?
Şimdi efendim 8 harflere geçtik, bir sıfat soruyoruz. Gelsin sorusu. Kişinin dünyaya geldiği andan beri var olan fıtri anlamlarındaki söz
Doğası.
gibi. Yani dünyaya geldiği andan beri.
Ezelden.
Hayır hayır, deminki doğru başlangıç.
Ne söylemiştim?
Gerçek anlamıyla soruyoruz. Dünyaya geldi ne oldu?
Doğdu.
Heh.
Doğuştan.
Doğuştan doğru cevap. Şimdi efendim iki kelimeden oluşan bir deyim ve mastarla bitiyor. Yine 8 harfli. Yine yüreğimize inecek. Hızlı basıyoruz. Gelsin sorusu. Bir şey veya bir kimseye öncelik tanımak.
Torpil.
İki kelime.
İltimas.
Yok, mastarla bitiyor. Öncelik tanımak. Bayağı bir sorunun içinde ipucu var.
Öncelik tanımak.
Bir şeye veya bir kimseye öncelik tanımak. Mesela sırasını değiştirmek gibi düşünün.
İltimas.
Mastarla bitiyor.
Örnek içinde var mı böyle cümlenin içinde?
Cümlenin içinde yani var gibi, şey gibi bir sıradayız. O, iltimas yapıyorsunuz.
Atamak.
Ben sıranın sonundayım. Bana iltimas yaptınız.
Sıra vermek.
Hay işte ne yaptınız beni?
Kayırmak.
İşte bir şey...
Öne atmak.
<laughs> Öne almak. Öne almak olacaktı.
Ha.
Oh, gerçekten kalpler kırık.
Ha.
Üzgün alkışın bu kadar hak edildiği başka bir an daha yaşanmamış olabilir gerçekten Tuğba Hanım.
Öne atmak demiştim ama işte orada zaman kalmadı yani. Evet.
Tabii öne atmak dediniz ama öne almak zaten.
Almak, almak.
Öne atmak zaten biraz...
Aha.
<laughs> Biraz böyle iltimastansa şey kısmet.
Neyse, kısmet. Evet.
Ama yani yine de bakın ben çok eminim bundan sonrasını.
Ama benim sorularım zordu. Necla Hanım'ınkiler kolaydı.
Evet. Evet Tuğba Hanım, size <laughs> özellikle bu editör zor sormuş. Kendisiyle ayrıca görüşeceğiz. Hububat kolaydı ama siz bilirsiniz tabii. Evet, 9 harflilere geçiyoruz.
Evet.
İki kelimeden oluşan ve mastarla biten bir cevaba ihtiyacımız var. Gelsin bakalım. Yine biz gibi 23'te kalmayı deneriz belki. Bakalım.
Ama bilemediğim için puanım gidiyor zaten.
Bir kimseyi veya bir şeyi ele geçirmeyi istemek.
Zapt etmek.
Değil. Buna yok şey gibi düşün.
Kuşatmak.
Bir deyim ya bu. O yüzden biraz mecazi. Bir kimseyi veya bir şeyi ele geçirmeyi istemek. Ele geçirmek değil, istemek. Ona böyle bir bakmışsınız, beğenmişsiniz gibi düşünün. Neyle bakın?
Göz koymak.
Göz koymak doğru cevap. Efendim iki kelimeden oluşan kalıplaşmış bir tabirimiz var sırada. Gelsin bakalım, mecazi anlam taşıyor burada. Buyursunlar. Bir yerdeyken tedirginlik duymayı ifade eden söz dizisi.
Ürkmek, korkmak.
İki kelime böyle ay böyle bir
Ürkmek.
iki kelime mastar yok. Böyle bir yok yok.
Ürküntü.
İki kelime şöyle bir şeyden böyle tedirgin olunca böyle bir şey olur. Böyle bir şey hissedersin.
Ürpermek.
Böyle, mastar yok.
Ürperme.
Hala iki kelime. Böyle nokta nokta oturmak denir. Ay böyle nokta.
Diken üstünde.
Diken
Diken üstü.
üstü doğru cevap. Ay. Ödüm koptu. Yanlış bir şey söyledik diye. 10 harfliyle devam ediyoruz. İki kelimeden oluşan kalıplaşmış bir tabir soruyoruz yine. Bakayım başka ipucu var mı? Yok, cart diyebiliriz. Laps diye durdurun bence. Gelsin bakalım sorusu. Edilmek fiiliyle birlikte kovulmak anlamına gelen bir söz dizisi. Kovulmak. Ne edilir? Birini kovuyoruz. Onu
Dışarı atmak.
nereden dışarı atıyoruz? Kelimelerden biri doğru.
Dışarı.
Ha, ne dışarı?
Dışarı alma.
Yo yo, dışarı sondaki. Ne dışarı?
Kapı dışarı.
Kapı dışarı doğru cevap. Yine iki kelimeden oluşan mastarla biten bir cevaba ihtiyacımız var Tuğba Hanım. Gelsin bakalım nasıl bir soru. Yapıştır. Her sözü dinler duruma gelmek, uslanmak anlamında bir deyim.
Uslanmak.
Haşarı bir arkadaşımız. Onu siz
Tembih etmek.
azarladınız. O bir nokta nokta oldu.
Uslu olmak. Susmak.
Böyle bir aydınlandı.
Sus pus olmak.
Böyle bir çocuklara falan denir. Şimdi hadi şimdi nokta nokta ol falan denir böyle.
Mum olmak. Mum dikme ne? Mumlu mu şey mi?
Evet.
Muma dönmek.
Muma dönmek doğru cevap. Vay be. Dönerek muma dönmeyi tarif etmeye çalışmam da gözlerden kaçmamıştır diye umut ediyorum.
<laughs> Teşekkür ederim.
Rica ederim. Tuğba Hanım bitti.
Bitti.
Ama ben de bittim. <laughs>
Onu şey yapabilseydik aslında bir dakika bir saniye ayırdık ama
Tabii ki yani o, zaten ben onun peşindeydim yani. 1 dakika 24 saniye ile bitirdik.
kısmet.
Gerçekten kısmetmiş Tuğba Hanım. Harika bir yarışmacısınız.
Az.
Belki tekrar karşılaşırız.
Teşekkür ederim. İnşallah.
Buradan zaten yine yapımcımıza sesleniyorum. Belki en iyi ikinciler.
Teşekkür ederim.
Yani neden olmasın? Çünkü bayağı sağlam ikincilerimiz de var. Tebrik ediyorum tekrar.
Ben teşekkür ederim.
Hanımlar beyler, Tuğba Hanım'ı alkışlarla uğurluyoruz ve Özgür Bey geliyor.